Selamlar millet. Bedevi'nin yeni bölümüne hoş geldiniz kardeşlerim. Evet, gece biraz craft yaptım. Ufak tefek şeyler tabii ki, çok bir şey yapamıyoruz çünkü küçük malzememiz az. O yüzden çok bir şey yapamıyoruz. Bir tane daha cep modu yaptım. Sanırım bir tane de yerimiz vardı. Onu da gotik pantolonumun içine atıyorum ve böylece iki tane daha yerim açıldı. Bayağı iyi durumdayız. Görev teslim edeceğiz Tüccar Bey'e. Tüccar Bey'e görev teslim etmeden önce diyorum, daha açılmasına iki saat var ya. Şu yan taraftaki ahırı acaba bir lootlasak mı diyorum. Karnım tok, sırtım pek. Şöyle bir gidelim bakalım. Okum var. Güne hazırım şu anda. Şimdi mesela şunları falan alarak başlayalım. Ona bir şeyler de satarız. Satılacak birkaç plan bir şey de var. Onları da alırız. Ee, şuralara bir bakalım şimdi. Bakalım varil. Güzel, kirli su. İyidir. Selamun aleyküm. Hmm, oo beyimiz. Hemen de duydunuz ha. O öldü. Neredesin, gel. Allah. Adamın bildiğin çenesinin altından geçti ha. Bıçağımı yiyeceksin mi? Dur. Uhu baby. Bu arada skill puanımız var mı? Ona bakmadım. Olması lazım. Evet, iki tane var. Hemen agility'den. Şimdi derin kesiklere bir tane verdim. Gölgelerin içinden neydi? Gölgeler yüzde on üç daha saklanan eylem gerçek yüzde on daha ses çıkar ve ses hareketlerinin yüzde on hızlanan düşmanlar seni elli saniyeye kadar arar. Gizli saldırı neydi? Boğaz kesen oldun, sessiz saldırı yüzde elli daha fazlası. Tamam, ona gerek yok. O zaman e, okçuluğa verebilirim. Ama okçuluğa vermek için tabii ki atikliğe vermem lazım. iki puan da atikliğe şimdilik çaktım. Sonra bir puan daha alınca okçuluğa bir tane daha veririz. Çünkü zaten sessiz saldırıyla şu an tek atabiliyorum. O yüzden sessiz saldırıyı güçlendirmeme henüz gerek yok. Ama güçlendireceğim tabii ki de. Merhabalar. Hello. Burada birileri var mı? Saklı gizli. Aha. Sinsi pushed ninja'yım ki oğlum ben. Beni fark edemezsiniz öyle kolayına. Hello. Evet, güzel. Temiz gibi şimdilik. En azından bu kat temiz. Şimdi yukarı bir çıkalım. Hmm. Hmm. Çimento gördüm orada. Birileri de varsa artık çıksın. Henüz görünürde yok. Sana bakalım. Hmm, güzel. Ağrı kesici ve beşinci seviye göğüs zırhı çıktı. Oo, severiz. Bendeki ikinci seviyeydi kanka. Hemen senin modunu içinden alalım. Tamamlayalım. Sen para ediyor mu? yirmi yedi para ediyor ya. Seni ben kırayım en iyisi. Sen kumaşa dönüş. Seni bununla onarayım. Tamam mı? Bakın bunlar ufak tefek taktiklerdir. Hemen de giyme birader. Hemen de üstüne geçirdim bakıyorum ha. Hemen buna mod ekle diyelim. Tık, bunun modunu buna ekleyelim. Hazır üzerimize kumaş varken onu da onarır mısın? Onu da onaralım. Güzel. Seni de onaralım. Kumaş. Ha, tamam, kumaş bitti zaten. Tamam, okey. Güzel. Şimdi birazcık daha sağlam olduk. Burada birileri kamp yapmış. Zombilerden korunmuş belli ki. Hmm, bunların altlarında bir şeyler olabilir ama onları kırmakla şu an vakit harcamayacağım. Şu karşı binaya geçeceğim. Aha, kuş.
Oo, buradan zıplamalı diyorsun. En sevmediğim şeyler. Hop. Kolay ama. Burada kesin var. Aa, yok. Aa, oo, gun safe. Severiz. Benim maymuncuğum var mı? Yok tabii ki. Varsa da hmm, kasa şeyde, çantaların içinde vardır evde. Ev dediğimiz o küçük yerde. Evde maybe şahit lazım. Hmm, şunu bir kıralım. Oo, neredesin? Çömmüş durumdayım. Şöyle bir geri durayım. Oo, merhaba. Allah'ım. Oo, iyi geliyorsunuz ha. Ama ben de iyiyim ha. Al sana bıçak. Al. Çüküne çüküne. Çüküne vur. Çüküne vur. İşte bu. Alabilir miyim oklarımı, bir şeylerimi? Burada lootlanacak bir şey kaldı mı? Kalmadı. Aslında deri var. Alabiliriz. Alalım. Güzel. Hmm, radyatör var. Radyatör de alalım. Hello. Kimse yok galiba şu an. Şöyle bir geldim. Hmm. Hmm, soğuk direnci veriyorsun. Sıcak direnci vermiyorsun. Kır. Soğuk direnci ilişkimiz yok. Çöldeyiz oğlum. Çöldeyiz. Bahtsız bedeviyiz lan. Ver abi bunları da. Sökelim. Bu oyunun en keyifli kısmı. Her şeyi parçala abi. Bayılıyorum. Bayılıyorum. Hop. Telefonumdan bildirim geldi. Çok özür dilerim. Size sesi gelmedi ama bana geldi. Güzel. Şimdi burada bir şey yok. Şöyle bir girelim. Saat altı. Bu arada şey açtı. Hemen burayı toplayıp gidelim buradan. Kasa var. Aklımızda bulunsun. Kasayı unutmayacağız. Tamam. Evet. Buradan aşağı diyorsun. İnelim abi. Çömerek inelim. Okumuzu çekelim. Dolduralım. Hello. Hello motherfucker. Aa, yedin mi? Oo, şişman teyze. Oo, keltoş. Vurma lan. Aha vurdu. Şişman teyze. Dur. Anneanneciğim. Yapma. Allah'ım nasıl dövüyorsunuz beni? Oo, bacağım bacağımı kırdılar. Kolum mu bacağım mı? Bacağım. Oğlum iyi dövdünüz ha. Hastalık da kaptık. Lanet olsun ya. En sevmediğim şey oldu şu an. Bu, bu kapıyı mı açıyor? Güzel. Hop, level aldık. Çöp. Ağzımızı burnumuzu kırdılar ya, yemin ediyorum. Şunu bir kullan. Aa, dolmayacak ki canım ama. Neyi kullanıyorsun? Oo, sandalyeleri alalım. Okumuzu alalım geri. Çöp. Hop. Hmm. Acaba benim ne kadar şeyim var, pirincim var onu da bilmiyorum. Acaba kırsam mı kırmasam mı? Çünkü bunları kırmadığınız zaman, şunu kıralım tabii, bunu da kıralım. Bunları kırmadığınız zaman daha fazla şey veriyor. E, eritince daha fazla sana pirinç veriyor. Ama kırarsan da tek bir yere steklemiş oluyorsun. Onun da güzelliği var. Eğer ki çok azsa kırmadan stekleyin. Ama evde zaten varsa tek kare doldursun diye öyle bırakabilirsiniz. Çömdüm.
Merhabalar. Oo, ana loot. Hem de tier ikiymiş burası. Şurada zombi var. Evet Mo'cum. Merhaba. Nasıl geliyor baba, görüyor musun? Yılan gibi geliyor şerefsiz. Gel. Allah'ım nasıl dojluyor, nasıl dojluyor. Çönmüş durumdan kalkayım. Mo öl. Öldü. Bir tane mi varmış lan topu topu? Vallahi bir tane varmış ha. Yo var. İç köpek mi var? Bu ses nereden geliyor ya? E sesi var kendi yok. Abi uyurken sallanıyor ya. Allah Allah. Allah Allah. Ha, iyi. Mamayı indirdik. Tamam, bu da indi. O ses nereden geliyor? Ha, sen buraya steklendin kaldın burada böyle. Anladım. Buglandın sen. Beynin içinde de duruyor. Bak bak bak. Beyninde. Nasıl ama? Bayağı güzel. Oo. Güzel. Bunu ekran görüntüsü nasıl aldık? Vallahi unuttum ya. Neyse. Ben videonun içinden alırım onu. Çok zor bir şey değil. Ne güzel. Herhalde temizledik değil mi? Ha, sen varsın. Oğlum bana bak. Vitaminsiz. Tamam. Öl lan. Öl. Nice. Sweet baby sweet. Güzel. Ver mermi. Oo, arbalet parçası verdi. Bu arada bayağı var ya, yay ve arbalet parçam oldu. Okçuluğa verip güzel. Wow. Fuck. Yes. Come on man. Come on man. İşte bu. Bunu satarız. Ee, av tüfeği yapmayı planlamadığım için o yüzden av tüfeğini okumayacağım. Oo, altıncı seviyede tabanca geldi. Güzel, tabancayı da alalım. Sen neymişsin? Akbabalara. Akbabalara yüzde on daha az, daha fazla hasar ver. Çok iyi değil mi? Bence mükemmel. Şunu da hemen... Aa, bunda varmış zaten. İyi, o zaman sana ekleyelim. Bunu buna ekleyelim. Güzel. Tamam. Güzel olduk. Seni de onarabilirim. altıncı seviye tabanca iyidir bu arada. Boru moru ama yüz altmış sekiz para ediyor. Tabii ki de bunu okumayacağım dediğim gibi satacağım. Çünkü okursam bunu daha az para eder. Sende ne var? Oo, ne oluyor oğlum? Bu ne loot? Hey baby. Bu ne loot? Mükemmel, mükemmel. Seni de sökelim. Nice oğlum, nice. Hadi gidelim buradan. Güzel, geldim. Üstüm başımı topladım. Antibiyotik yokmuş ama bir tane balımız varmış. Hemen o balı kullanayım ben. Tertemiz olalım kardeşim. Güzel, birazcık da e, dokuz milimetre alıp aslında bu tabancayı da kullanabilirim. Oo, iki yüz yirmi tane varmış bu arada. Çok iyi değil mi? Ee, bu pirinç radyatör fazla mı burada? Ya ben pirinç radyatörleri satayım. Bayağı bir pirincim var benim ya. Bunlar çünkü iyi de para ederler baksana. Bacağımı da kırmışım. Onu da kullanayım. Şu an bunu kullanamazsın. Niye? Burkulma mı o kanka? Niçin? Burkulmuş, evet burkulmuş. Tamam, bunların hepsini satacağız şimdi. Şuraya geliyorum. Bunu da buraya bırakır mısın kanka? Bir tane de bundan çak. Oh! Birinci seviye wrench'i bu arada satmayacağım. Birinci seviye wrench'i bırakalım. Onunla workbench yaparız. Tamam mıyız kanka? Satışa hazır mıyız? Bir tane de görev çakarsak tadından yenmez. Bunların hepsi satılacak. Paralar burada. Tamam, üstümüz şöyle iyi durumdayız. Tamam. Hadi gidelim.
Normalde A K kullanma build'i de yapmayacağım ama A K her zaman iyidir ya. Hani hiç perk vermeseniz de A K iyidir açıkçası. O sebepten A K'yi okudum. Belki üretirim diye. Ama ve lakin şeyi tabii ki de üretmeyeceğim. Av tüfeğini üretmeyeceğim. Bakalım şimdi senin şu şeyine, vending machine'ine. Şeker popollar varmış. Takas yeteneğimizi arttırırmış. Eee yüz golda, yani yüz düke bu iş bence olur. Ne diyorsunuz? Sağlık çubuğu falan bunlar işime yaramaz. Gidelim. Karnımız tok, sırtımız pek. Hello dostum Bob.
This must be my lucky day.
Nasılsın? İyisin. Oo, sen bana dürbün veriyorsun, molotof veriyorsun, bar kavgası veriyorsun. Ben bu molotofları alırım. yedinci günde kullanacağım canım. Teşekkür ederim. Şimdi şunu bir kullanalım. Güzel. Şunları sen bir al kanka benden. Tamam, üç bin yüz para. Temiz para ya. Sende bir şey var mı bana yarayacak? Hmm, yok gibi. Bakıyorum tekrardan şöyle bir. Yani tuzak teli şemaları falan var. Erken onlar için be kanka. Yani sen bayağı ileri oyun eşyaları getirmişsin şu anda. Ee, robot kızak şeması falan. Bunları ben sattım herhalde buna. Şuraya bir bakalım. Boru tüfeğim var. Pompalı var. Hmm. Ama paramız yetmiyor. Pompalı da her daim işe yarar. Örs var. Örs alabiliriz. Evet evet. Örs alıyorum kanka. Aldım. Tekerlek alabiliriz. Her zaman lazım oluyor. Aldım. Talihli amacı varmış. Aa, para bitti be. Para bitti. Sen ne zaman yeniliyorsun? yedide. Tamam, senden bu boru bombası şemasıyla talihli amacıyı almamız lazım kanka. Tamam mı? Kurşun bulmaymış. Çorak arazide ne var? Ee, bandajın fazlası asla göz çıkarmaz. Bazen kumaş bulmak da zor olabilir. Bu yüzden bitki. Aman çok da önemli şeyler değil. Çok da önemli şeyler değil. Artopuz modunu zaten kullanamayız. Tamam, sende iş var mı?
Come back now.
Bana getirme diyorsun. Zombi temizleme dört yüz metre. Zombi temizleme üç yüz doksan metre.
I have a task no matter what.
Kabul et.
I'm grateful.
Ben hemen bu işi halledip bir temizleyip geliyorum kanko. Tamam mı? Ne tarafta görev? Görev nerede? Görev şurada. Tamam, gidelim. Üstümüz ne durumda? Üstümüz biraz kalabalık. Buna bakmamış mıyım ben ya? Aha, kitap çıktı. Güzel. Neredeymiş? Şu tarafta. Hadi gidelim bakalım. Yine şehrin içinde verecek kesin ya. Bacağım da iyileşti. Şehre geldik. Bu arada F P S'e bakacağım. Ne durumda? F P S gene düştü. Demin geldim. Videoyu durdurdum. Buraya kadar geldim. F P S'e baktım. Ondan sonra oyun dondu arkadaşlar. Tekrardan girdim. Tekrardan biraz geriden başlatmış oyunu. Tekrardan koştum. Sen var ya Higashi Tower. Beni bitirdin be. Neyse şu an iyi gibi F P S ha? Değil mi? Güzel. Aa şişko. Şişko ben seninle uğraşmayacağım biliyorsun değil mi? Hoppa. Şişko sen takıl orada. Biraz sonra gelecek gerçi o bizi rahatsız edecek ama. Çömdüm. Hello. Sağda solda zombi. Var tabii ki de. Ha, burada. Beynine yedi. Hmm. Biri geliyor. Kesin biri geliyor. Bak şişko geliyormuş. Dedim o şişko bizi rahatsız edecek diye. Gel şişko gel.
Aha, airdrop da geliyor. Yes, gel. Oo şişko. Al sana şişko. Sen bana, senin feralin vardı geçen şurada. Balcıda bana ne yaptınız lan siz ha? Hatırlıyor musunuz kardeşlerim o bölümü? Neyse girdim abi. Öyle sinsi sinsi girmeme çok da gerek yok. Çok koşmadıkları için. Bakıyorum. Kahve. Ver oğlum kahve. Dört tane kahve birden mi verdin? Gerçekten mi? Çok iyisin ya. İyi ver bari hadi. Oo, Mega Crush. Bayılırız. Burada yemek. Severiz. Çürük et istemiyorum. Armutları yiyelim. Biraz vitaminimizi alalım. Karbonhidrat, şeker alalım. Güzel. Oo, bir daha uzi ağacı suyu. Oğlum ben hiç üretmeme gerek yok herhalde ya. Ha, çatır çatır çıkıyor işte. Çömdüm. Çektim. Merhabalar. Yukarıda var mı bir motherfucker? Bak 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 kelto. Ne oldu? Beynin yok. Burada? Burada yok gibi. Yukarıda başka keltoş var mı? Yok gibi. Açtım. Birinci seviye görev olduğu için çok da fazla bir şey çıkmıyor herhalde. Oo güzel yakıt. Aha. Lan o ne? Yanımdan çıktı. Ablacım. Öldün. Tamam. Burada it köpek olabilir. Sen neredeydin ya sabahtan beri? Yukarıda mıydın? Hmm. Boş kimya istasyonu. Güzel. Parçalarız. Acımayız. Burada köpek var mı ya acaba? Hmm, çok fazla lootlanacak yer var. Bunlardan da hep çöp çıkıyor biliyor musunuz? Ama kırk yılda bir de bir şey çıkabiliyor abi yani. Olabiliyor yani. Olabiliyor. Kablolama aletini kıracağım. Para etmiyor. Kırdım. Hmm, çömdüm. Aa merhaba. Şu şeyi deneyelim mi ya? Boru tabancayı. Gel bakayım. Çok da vurmuyor gibi. Kaçından zımbalarımı. Bostük. Ee, sizi de kıracağız arkadaşlar. Yer kaplıyorsunuz envanterde. Çivileri de kıracağız arkadaşlar. Yer mi yok? Tamam. Bunları alalım o zaman. Sana ihtiyacım yok mısır tohum. Hmm, aşağı inen yer burası. Tamam. Hatırladım. Buraya girdik mi ya? Sanki daha önce buraya bir girmiştik değil mi? Hatırlar gibiyim şu anda. Böyle bir kaydı kontrol edeceğim izninizle. Tamam, her şey çok güzel. Bunları da alalım. Hmm, merhabalar. Kimse yok burada. Oh. Yes. Sen de. Güzel. Sizi parçalasam aslında güzel. Siz demir cart curt veriyorsunuz. İçeride de bir tane şey vardı. Çalışma tezgahı vardı. Onu da parçalayalım. Yanlış mı hatırlıyorum? Yanlış hatırlıyorum değil mi? Yanlış hatırlıyorum değil mi? Evet, yanlış hatırlıyorum.
Şimdi buradan aşağı ineceğiz. Okumu çektim. İndim aşağı. Bunu hatırlıyorum. Bu P O I'yi ama e, yukarıdan mı geliyorsun? Yukarıdan gelmeyin. Nereden geliyorsun? Bir görsem seni keşke. Ha, içeridesin değil mi sen? Tamam, sen orayı zaten sittin sene kıramazsın. O sebepten benim kafam rahat. O başka, e, bu P O I başka şeyde girdik. Tamam, başka seride girdik. Gel. E, neredesin? Buradasın. Ayağından vurdum vitaminsizi. Seni beyninden vurdum, gözün aydın. Gel. Ne yapıyorsunuz lan tuvalette ikiniz ha? Hadi bakayım. Tabanca güzel güzel iş yapıyor. İyi nişan almak lazım sadece. Nice oğlum. Güzel. Ayak sesleri duyuyorum sanki ya. Kendi ayak sesimden mi şüpheleniyorum? Lan bu oyun beni niye bu kadar korkutuyor ya? Ricock güzel. Ee, size ihtiyacım yok. Sen de at git. Sanki birileri geliyor gibi ya. Ha, burada bir şey yok. Tuvalete bakalım. Tabanca ver oğlum. Yok. Sana dedi yok dedi tabanca dedi. Ver oğlum. Oo güzel. İşte şimdi konuşuyoruz. Kır. Sen de iyi para edersin. Ok altıncı seviye ok. Dandik ok ama idare eder yani, iş yapar. İş yapar. Güzel yemekler. Açlığımız ne durumda? Açlığımız da yok abi. Acıkmıyoruz ha. Güzel. Sonra üstümü toplarım. Şöyle bir seriden alayım. Bunları almayacağım ama. Kahveyi de almayacağım. Tamam. Seni de alayım. Baksana ayak sesleri. Yani yukarıda bizi bir sürpriz bekliyor olabilir arkadaşlar. Yukarıda bizi yok ede yok etmeyi bekliyor olabilirler. Ee, kemik bıçağı kır. Oo, tav tavlı kılıç modu. Bu da güzeldir. Onu da bıçağımıza yerleştiririz şimdi. Ee, güzel steroid bir şey. Seni atalım. Tamam, seni yiyelim. Hemen envanter düzenleme. Hemen. Bu oyundaki en önemli şey. Kağıdı atalım. Kömür dursun. Bunu kıralım. Bunu da yiyelim. Bunu da yiyelim. Sonra buna gelelim. Mod ekle diyelim. Yerim var mı? Olmaz mı ya? Bu kanatan mıydı? Kanatma modu muydu bu? Blok hasarını art, yüzde on arttırır ve yıpranmayı... Ne? Çok güzel değil. Kanamayı arttıran daha iyiydi. Hemen bir tane steroidi gömdüm. Hemen bir tane senden gömdüm. Bir. İki. Geri dönmeye hazırım. Hadi bakalım. Yukarıda kesin diyorum ya, bizi bekliyorlar şu anda. Tabancamı çekip çıkıyorum. Yok burada bir şey. Merhaba. Kim o? Ha, buraya vuruyorsun. Enayi. Ne yapıyorsun? Dur sana tabancamı deneyeceğim. Hatta şöyle deneyeceğim. Allah dur. Lan oğlum öyle şey var mı? Korkuttun beni ha. Woo baby. Öldün mü? Ölmüş. Güzel. Güzel. Dolduralım abi. Şimdi gidelim. Görevimizi verelim. Nerede görev? Ha, şurada airdrop var. Ne durumdaymış airdrop bakalım. Ne kadar uzakta? Nerede oğlum airdrop? Oo, ta şehrin dışında. Gider miyiz? Hadi gideriz ya. Niye gitmeyelim ki? Zaman bol. Airdrop'a doğru koşalım. Tabancamız var. Tüfengimiz var. O kadar su içtik.
Yeah. Staminamız yenileniyor. Ver abicim. Güzel. Nerede? Şu tarafta. Şöyle şehrin içinden doğru da gideriz. Feral de gelse machine gun'ı çekeriz. Oo, burası yalnız var ya, sıkıntılı yer ha. Hmm. Şu ablaya şöyle yakından tek atar mıyım? Atamadım ya. Oo, niye koşuyorsun sen? Feralsin çünkü. O yüzden tek atamadım ya, değil mi? Aa, beni kaybetti, gördünüz mü? Agility verdim ya. Ölsene oğlum ya. Ya ne feralsin ya. Gerçekten rahatsız ettin beni ha. Feraller niye? Buraya geldiğim anda feraller doluyor abi. Tabancayla sadece sessiz hasar bonusu deneyecektim. Sen bana mı geliyorsun? Sen beni fark ettin değil mi? Evet. Ateş ettiğim için fark ettin. O yüzden sana sessiz hasar deneyemiyorum. Baba nasıl koşuyor baba? Başka buradan da gelen var. Mo öl artık ya. Koşacaksın değil mi? Koşuyorsun tabii ya. Gel lan. Ne oldu? Hadi kaybol. Ha, merhaba. Sen kal ya. Sen beni kaybedersin. Vallahi yetişemem. altı yüz metre koşmam lazım kanka. Vallahi sonra hesaplaşırız seninle, tamam mı? Hadi. Yolum uzun yolum. Çöplere de bakalım yolda giderken. Hatta e, şeylere falan da bakalım. Ha, buralara bakmışım. Ya siz de benim yolumun üstündesiniz değil mi? Feral, feral değilseniz sıkıntı yok bu arada. Buralara ben... Ay hep feral, hep feral. Bak koşuyor. Ya da mad, bilmiyorum artık. Feral gibi duruyor ama. Öldün mü? Öldün. Çok zor ya. Çalışıyor musun sen? Herhalde çalışmıyorsun. Oo, spider geliyor. Dayağın kralını yiyeceğiz. Çok zombi var. Çok. Buralara bakmışız yani. Ara baktık ki. Bak gene F P S düştü. Gene kırklara düştü. Lan şu oyunun optimizasyonunu yap ya. on yıldır geliştiriyorsun ya. Allah'ını seversen ya. Yeter artık kardeşim bak. Al Unreal Engine'i indir kardeşim, tamam mı? Bak beşi de çıkmış. Çok güzel oyun. Çok güzel şey program. Al kardeşim bu oyunda yaptığım bütün kodlamaları Unreal Engine'de kodla ya. Bunu da ben mi öğreteyim kardeşim ya? Her işte biz mi yapacağız ya? Oğlum bas git lan Morty. O öldü mü lan? Yok ölmedi. Güzel mermi attık he. Kurşun yağdırıyoruz birader, kurşun. Seni de gördüm orada. Seni son anda gördüm. Aha. Prowler. Oo, kuş var orada. Dur sen beni rahat bırakmazsın. Kuşu vurdum mu? Vurdum. Tamam. Şu doldururken e, hareket cezasına düşüyoruz ya, onu şey yapmamız lazım. O perke ver, perke vermemiz lazım. Oo, teşekkür ederim. Ne oldu?
beş saatte dolduruyoruz abi ya. Seni kır. Seni de kır. Gerisini al. Hmm, güzel. Şunu diyorum şunu. Nerede o? Gene buradaydı değil mi? Tempolu koşucu muydu? Nişan al, önce ateş et, sorularını sakla. Nişan almadan atış isabeti yüzde on artar. Doldururken hareket cezası yüzde otuz düşer. Ben bunu veriyorum abi. Bunu bir tane verdim. Tamam. Hatta silahşöre de verelim mi? Tabancamız var yani sonuçta artık. Şu silahşöre bir tane verelim bak. Daha fazla vuralım. Kaliteki zayıf tabancalar üretip tabancalarla yüzde on daha fazla hasar verebiliyoruz. Çok güzel. Çok güzel. I like this. Ee, bakalım perk çalışacak mı? Çat. Çat. Seni bir öldürelim. Biraz mermi yakalım mermi. Güzel. Şimdi koşuyorum. Koşarken R'ye bastım. Evet. Bayağı bir fark etti. Baksanıza. yüzde otuz bayağı fark etti. Onu fullleyince tamamen kalkıyor. Çok iyi bir şey oluyor. Güzel. Etrafımız ne durumda? Temiz. Saatte on yedi kırk olmuş. Seni bir alalım kanka. Ne durumdasın bir bakalım. Ya öyle kaçamazsın işte. Öyle bir kaçış yok yani. Ver canım etini. Bıçakla da daha iyi vurmaya başladık sanki ha. Bunlara bile daha iyi vurmaya başladık. Daha güzel topluyoruz. Gene orada bir Morty var. Morty'cim beni rahat bırak. O et pişirme tarifi. Boru tabanca paketi. E güzel. Tabanca paketi diyor. Bunu açalım mı? Hadi açalım. Ee, şu kumaşları atayım. Çok kumaş var evde. Şimdilik en azından. Ne çıktı? Oh. altıncı seviye bir tane daha tabanca çıktı. O da iyiymiş. Neyse satarız. Güzel para ediyor. yüz altmış sekiz. Ben hani modlar falan filan çıkar diye bekledim ama yok, mod çıkmadı. Evet. Neredeyiz şimdi? Şöyle bir gidelim. Şu görev verelim. bir nokta bir kilometre. Bayağı da uzak. Aslında şehire, hmm, şehrin içinden gidelim gene. Belki aksiyon olur ha. Bence öyle yapalım. Allah, gene götüme tiken saplandı. Oo, burada sinema varmış baksanıza. Çok güzel. Buraya geliriz ama henüz buraya girmek için biraz erken. Aslında gireriz de. Ee, zaman yok şu anda. Saat on sekiz kırk beş. Sabahtan gelip buraya girilebilir. Burası güzeldir. Bayağı tier dört veya üç olması lazım. üç veya dört olması lazım. Evet, tam emin olmamakla birlikte. Güzel. Oğlum yılan. Yılan. Gel buraya gel. Akşam yemeği lazım zaten gel. Bayağı kum, kumu bıçaklamasam iyi. Bayağı etim oldu herhalde bugün. Onda bundan aldık. kırk tane et toplamışım. Güzel. Eee ne var lan? Hadi. Sen benim tabancamı gördün mü? Aa dur lan. altıncı seviye okumuz da var. Hemen bunu demir okumuzu çekelim şöyle. Hop. Bak elinde ok var kanka. Farkında mısın? Elinde okla geliyor bak bak bak. Hadi görüşürüz. Alayım. Yok ya ben bunu hayatta vuramam. Zikzak yapıyor şerefsiz. Kuş da bizi hiç fark etmiyor ha. İyi iyi. Kanka. Allah'ını seversen ya. Biraz yavaş doldurmasa her şey güzel de biraz yavaş dolduruyor. Burada da suyumuz varmış. Şu Higashi Tower'ı o sana baktığım anda düşüyor F P S'im ya. Nasıl bir manyaksın sen? Abi ben oraya yaklaşmadan sen oradaki zombileri niye renderliyorsun ki oyun? Değişik. Oo bu ne burada? Bak çok korktum. Nereye gitti şimdi ok?
Abi nereye gidiyor? Nereye gidiyor? Bak tam kafasında. Şimdi vurduk. Burada yılan görüyorum. Yılanı da vurdum. Orada ne var ki öyle? Hiç de bir şey yok. Oo, kurt var orada. Kurdu da gördüm. Gider ayak birazcık daha mı et alsak, ne yapsak ha? Aa, ölmedi lan. Gel. Güzel. Bir tane daha level aldım hatta. Geçtim şeyi, level de aldım. Okumu alayım kanka. Ver okumu. Güzel et topladım bugün ya. Aa, merhaba Arlene'cim. Nasıl sapladım ama ağzına. Etimi de alayım canım. Ee, ağırlık cezası yedim şu anda. Bir tane steroidim var. Onu kullanırsam koşarım abi. Zaten gece oldu. Güzel. Görevi de teslim etmeye yetişebilir miyiz? Şurada steroidim vardı. Kullan kanka bunu. Güzel. Bir tane de kahve çak. Çak abi. Hadi koşalım. Mega Crush var aslında. Mega Crush'ta çakabilirdim de. Güzel ya. Gider ayak avlandık da etimizi de topladık. Bayağı verimli bir gün oldu gibi. Şimdi bakalım görevde de güzel bir şey verirse bize tadından yenmez bence. Selamünaleyküm. Ben geldim. Ne diyorsun? dokuz bin metre diyorsun. İnşaat teli diyorsun. Bar kavgası diyorsun. Bira içmek görme yeteneğini bulan. Bira içmeyeceğim ki ben. Dövüşçü olmayacağım. Sen bana ver oradan yüz mermiyi. Biz yolumuzu bulalım kanka ya. Hiç iş var mı? Ha, iki yüz altmış beş metrede getirme var diyorsun. dört yüz yirmi ikide zombi temi. Getirmeyi aldım. Yakınmış. Ama yarın yapacağım. Ha, şu üstümdekileri de sana şu an satabilirim. Envanterini göreyim canım. Ee, şunları al mesela tekrardan. Bunları al. Bunları hepsini şöyle seçelim. Şunu da seçelim. Güzel. Başka ne var satabileceğim sana? Şunu satayım. Şunu satayım. Başka da bir şey yok gibi ha? Değil mi? Bunları kalsın. Bunları tutarız. Ha dur şu var. Bunu da satalım. üç bin yüz oldu. Hazır satmışken aslında senden şu kitapları da alabilirim. Talihli amacı ne veriyor? Gümüşümüz oldu. Ganimetlerde daha fazla kurşun bul. Geç. Boru bombası. Şema yokunda bölgeyi nasıl öldüreceğim? Ha, boru bombasını alsam daha iyi sanki. iki bin iki yüz seksen mi? Hmm. Biraz pahalı diyorsun kanka bunu sen. S M G şeması. Bunu okumuşuz zaten. Güzel. S M G de üretebiliyoruz. Yani ikisini birden alamıyorum değil mi? Hmm, çok pahalısınız ama ya. Neyse almayacağım. Almayacağım. Tutacağım o parayı abi. Çünkü bayağı bir bombam var. Molotofum var. yedinci gün için saklamama gerek yok. Merhaba. Bayağı güçlendik. Oo, çakal pislik. Gördüm seni. Seni oklayacağım. Yarak bir parça daha etimiz olsun ha. Lan nereye gitti ya? Oklamıyorum lan. Al lan. Oklamıyorum oğlum. Seninle mi uğraşacağım ok gibi ya? Arbalet yapmam lazım benim. Çok yavaş gidiyor bunun oku ya. Yavaş gidiyor, ayarlayamıyorum onun ben yüksekliğini şeyini. Ver ulan etini. Evimin kapısına gelmiş. Evime yemek gelmiş. Kıyamet sonrası yemek sepeti ha. Hadi bakayım.
Merhabalar. Güzel. Tamam. Gece de olmak üzere zaten. Evet kardeşlerim. Bu bölümde bu kadar olsun. Güzel, verimli bir gün oldu bence. Bayağı bir şeyler topladık. Üstümüz başımızda dolu. İki tane tabancamız var. Ha, bu tabancayı da satacaktık. Bak unuttuk ya. Seni de satma şeyine koyarız o zaman. Görüşürüz kanka. İyi geceler sana. Ben de burada takılacağım. Videoları beğeniyorsanız kardeşlerim like butonuna basmayı unutmayın. Bu aralar bayağı güzel gidiyoruz. Ben çok mutluyum. Bu oyun bu arada yine bozuldu. Tekrardan tamir ettim anasını satayım. Save'i kaybetmeden tamir ettim ama bu sefer. O yüzden kaldığımız yerden devam ediyoruz. Edeceğiz. İnşallah Allah bir sıkıntı çıkarmazsa bu seriyi bitirmek istiyorum kardeşlerim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı da unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay efendim. Bay bay.